Niğde merkeze bağlı Bucakçayır Mahallesi'nde bulunan odunlukta sebebi henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre olay Bucakçayır Mahallesi'nde meydana geldi. Sebebi henüz bilinmeyen bir nedenle odunluğun yandığını gören çevredekiler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen Niğde Belediyesi itfaiye ekipleri çıkan yangını kısa sürede kontrol altına aldı.
Bilemedim kardeşim.
Ha ben acaba bir yerde yapıp da
Ya tahtalarım burada kardeşim. Bilemedim kardeşim.